Merhabalar arkadaşlar. Bugün Ray Sigorta'nın sizden gelen yorumlar üzerine Ray Sigorta'nın teknik analizini yapacağım. Ray Sigorta'da az önce yayınladığım Dagi gibi arada hiçbir fark yok. Ben sadece Dagi'den fark olarak Dagi'den birazcık daha insaflı gibi gördüm. Sadece onu gördüm. Ray Sigorta'da aynı şekilde arkadaşlar. Dagi'den çok farkı yok. Trend noktalarını çizdim. Bir de aşağıda teminat noktası var. Onu da yazacağım size. Onu da daha doğrusu söyleyeceğim. Arkadaşlar bu Ray Sigortası da hedef gördü ve artık aşağı doğru yol almaya başladı. Düşüş bandında şu an hala. Şu an yatayda gibi görünse de bu yatayı arkadaşlar şurası çok önemli. Şunu söylemem lazım. Şu trend çizgisini kırmadığı sürece yani yeni bir hedeften bahsedemeyiz. Ta ki burayı kırar ise ben şimdi bu nokta önemli arkadaşlar. Bakın bu nokta gerçekten çok önemli. Bu noktayı kırıp yukarı atarsa diyebiliriz ki hani farklı bir trende girecek, yükselişi devam edecek diyebiliriz ama bu noktayı kırmadığı müddetçe, bu çizginin altında kaldığı müddetçe Ray Sigorta için aşağı aşağı sürekli hareket var demektir arkadaşlar. Aşağısı var. Yukarısı yok demektir. Ray Sigorta'da takip edeceğiniz en önemli husus arkadaşlar şurası. Şu çizgi. Şu çizginin altında kaldığı sürece sıkıntı demektir arkadaşlar. Belki burada daralan bir üçgende falan bir hareket yapacak. Duruma göre yukarı atacaktır ya da aşağı tekrar verecektir. Onu bilemeyiz ama şu daralan şu boyutta şurada daralabilir. Onu bilemiyorum. Şu çizgi bizim için en çok takip edeceğiniz en önemli nokta işte arkadaşlar bu çizgi. Bunu kırıp kırmaması önemli. Kırmadığı müddetçe aşağı hala yollamaya devam edecektir. Ben şimdi size bu noktaları vereyim arkadaşlar. Ölçüsünü alalım ve verelim. Bu da aynı şekilde hedef gören bir hisse. Önce altı verelim isterseniz. Önce altta gelebileceği yerleri var. Altta ne var? 10, 10, 80, 10, 80, 10, 88, 86, 10, 88 aşağıda. Kırması durumunda 8, 8, 80 ve aşağıda arkadaşlar bir de teminat noktası var. Onu da vereyim ben size. Teminat noktası da 7.06 diyor. Ben 7 yazayım. Burada 7 yazalım. Aşağıda bu rakamlar var görebileceği. Öncelikle bunu yazalım. Ray Sigorta'nın aşağıda göreceği yerler. 10 88 mi demiştik? 10 88 8 70'i var aşağıda. Teminat noktası olarak da ben 7.
Yanlış ölçmeyelim arkadaşlar. Teminat 7 demiştim değil mi? Evet. 7. Evet 7. 7. Yukarıda ise arkadaşlar dediğim gibi şu trend çizgisi gerçekten çok önemli. Şurası çok önemli. Bakın. Gördüğünüz gibi kıramamış. Sürekli aşağı vermiş. Bu trend çizgisini kırmadığı sürece yukarı yeni bir banttan bahsetmemiz mümkünatı yok arkadaşlar. İlla ki bunu kırması lazım. Haftaya mutlaka bunun takip edilmesi gereken yer burası. Ben takip edemeyebilirim ama en azından bu elinde hissesi olan arkadaşlar için söylüyorum. Yukarıdaki arkadaşlar gideceği yerler de şu olabilir. 13, evet, 13.72 yazıyor. Evet, 13.72 bu önemli. Burayı kırıp kırmaması gerçekten önemli. Kırarsa 13.75, hatta 13.75 diyelim buraya. 13.75 kırması halinde belki fitil yapabilir. Şuraya 13.75, şurayı da yazalım. 14.06, 13.75, 14.06, 13.75, 14.06. Evet, orayı da kırması durumda arkadaşlar. Yani yeni bir trende eğer giriş yaparsa, bakın bura önemli. Burayı kırarsa yükseleceği yer neresi? Şuraya kadar yükselebilir maksimum. Şu noktaya kadar yükselebilir. Bakın bu yeni bir trende geçerse geçerli arkadaşlar. Yeni trende geçemezse yani şu az önce gösterdiğim çizginin önce şuraya yazayım ben. 16 16 30 16 30. Yukarıda yapabileceği 16 30. Ancak arkadaşlar bu yukarıda verdiğim rakam burayı kırmasıyla geçerli olan bir rakam. Burayı kırmadığı sürece bu hissenin yönünün aşağı olduğunu bilmeniz lazım. Hissenin yönü aşağıda arkadaşlar. Şu an aşağı ayrancı dediğimiz aşağı ayrancıya doğru gidiyor işte. Bu çizgiyi kırması şart arkadaşlar. Bu çizgiyi kırması ve üzerinde kalması şart. Aşağı inmemesi için. Yeni bir hedeften söz edebilmek için. Aksi durumda yeni hedefi ne olur? Mesela en fazla yapabileceği, bakın şurada trend çizgisi var. Onu çizmeyeceğim. Çünkü o farklı bir trend. Kırmamış arkadaşlar. Hala bakın ne kadar süreden itibaren düşüş devam etmiş. Ben şuradan baz alsam 2020'nin sonu itibariyle 2020'den arkadaşlar 6 ay geçmiş. 6 ayda bu trendi bozmamış arkadaşlar. 6 ay süre, yaklaşık 6-7 aylık bir zaman geçmiş. Hemen hemen 6 ay ve bu trend çizgisini bozmamış. Yani burayı bozması önemli arkadaşlar. Bu bandı kırması lazım. Aşağı değil tabii ki, yukarı kırması lazım. Raysg Sigorta için şu anda geçerli olan durum bu arkadaşlar. Şu anda önemli bir yere gelmiş. Bakın bu kanala girmiş. Bu kanalda ne yapacağı önemli. Acaba kırıp bu kanalda mı seyredecek yoksa tekrardan aşağı mı verecek? Tam şu an önemli bir dönüm noktasına gelmiş. Raysg Sigorta için arkadaşlar analiz bu kadar. İnşallah faydalı olmuştur.
Başka bir teknik analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Arkadaşlar video altına like'ınızı eksik etmeyin. Yani like atmak parayla değil arkadaşlar. <laughs> Bir emek veriyoruz ama bu emeğin takdir edilmesini istiyorum haliyle. İnşallah faydalı oluyordur sizin için. Hoşça kalın arkadaşlar.